İnsan aurasının veya ruhunun resmi çekilebilir mi? Yoksa bunlar sadece bir efsane mi? İnsan aurasının var olduğunu düşünenler aynı zamanda bunun bizim kişisel enerjimiz olduğuna ve ruh halimize göre renk değiştirdiğine de inanırlar. Ve bir teknik ile bu enerjilerin resminin çekilebildiğinin kanıtlandığı iddia ediliyor. Aslında insan aurası gizemli bir kavramdır. Popüler alanda insanlar onu vücudu çevreleyen ve farklı faktörlere bağlı olarak değişen bir enerji türü olarak tanımlamaktalar. Bazıları bunun aynı zamanda kirlenebilecek bir tür öz gibi olduğunu da düşünüyor. Onlar için bu kısmen neden diğer insanlarla olumsuz ilişkilerimiz olduğunu veya sorunların neden bizi her yerde takip ettiğinin açıklaması gibidir. Popüler inançlar insan aurasının ruhumuz veya ruhumuz dediğimiz şeye karşılık gelebileceğini belirtir. Bir kişi öldüğünde auranın vücuttan ayrılışını gördüğünü iddia edenler bile var. Aynı kişiler insan aurasının bir renginin olduğunu ancak bu rengin sıradan insanlar tarafından algılanamayacağını, sadece özel yetenekli insanlar tarafından görülebileceğini belirtiyor. Kirlian kamerası denilen bu cihaz sözde aurayı fotoğraflamak için icat edildi. Peki tüm bunlarda bir gerçeklik var mı? Yoksa bu da doğru kabul edilen yanlışlarımızdan mı? Albert Camus'un beğendiğim bir sözü var. Efsaneler gerçeklikten daha güçlüdür. Eski Mısır zamanlarından beri insanlar tanrıların ve tanrıçaların başlarının üzerine bir tür halo çizerlermiş. Çünkü onları ilahi veya aydınlanmış varlıklar olarak tanımlamalarını sağlıyormuş. Bu gelenek tabii ki yıllar içinde diğer kültürlere de geçmiş, hatta Meksika'daki Aztekler gibi diğer uzak kültürlerde de benzer şeyler yapıldığını belirtmek daha da ilginç. Başlarının üzerinde bu ışıkla kutsal figürleri veya önemli karakterleri de temsil ediyorlardı. Birbirlerinden farklı ve uzak halkların böyle bir durumu yaşaması halo gerçeği üzerinde hemfikir oldukları anlamına mı geliyor peki? Araştırdığım kadarıyla doğrudan insan aurasından bahseden ilk kişi 16. yüzyılda yaşayan kimyager Doktor Paracelsus. Bir insan ne kadar evrimleşirse bunun daha görünür hale gelen bir ateş küresi veya magmatik küre olacağından bahsetmiş. 1911'de ise Doktor John Kilner auraları görmenin ve onlardan gelen hastalıkları teşhis etmenin bir yolu bulunduğunu iddia etmiş. Ama asıl günümüze kadar gelmesini ve inanılmasını sağlayan kişiler Semyon Davidovich Kirlian ve eşi Valentina Kirlian çiftidir. Bu çift tarafından yapılan ilk kameranın ise tamamen şans eseri olarak ortaya çıktığı söylenebilir aslında. Bir gün Semyon Kirlian elektrikli bir cihaz üzerinde çalışırken şiddetli bir elektrik çarpması geçiriyor ve çarpmadan dolayı evine dinlenmeye gidiyor.
Evine gittiğinde ise eşi Valentina üzerinde çalıştığı bir fotoğraf işinde kendisine yardım etmesini istiyor. Tabii ki Semyon da eşine yardım etmek için birkaç yeni film şeridini alıyor ve üzerine resim çekilmiş filmlerin yerine bunları takıp filmleri banyo etmesi için de karısına veriyor. Olay da burada başlıyor zaten. Eşi filmleri banyo ettirdikten sonra hayrete düşüyor ki filmlerin negatiflerinde mavi, sarı ve diğer renkler açıkça görülüyor. Bunun sebebini Semli'nin elektrik çarpmasından dolayı ellerinin enerji yüklü olmasına bağlıyor. Ve Kirlian'ların ruhların ya da auraların fotoğrafını çektiğinin söylentisi de böylelikle başlamış oluyor. 1939 yılında gerçekleşen bu olay 2. Dünya Savaşı'nın başlamasından dolayı gizli tutuluyor. Kirlian çifti insan aurasını ve ruhları fotoğraflayabildiklerini iddia etmişler. Ayrıca bu cihazın auranın varlığının bilinmesinin de kanıtı olduğunu savunmuşlar. Peki nasıl bir teknik bu Kirlian tekniği? Kabaca anlatmak gerekirse herhangi bir nesne veya canlının yüksek değerli bir elektrikli alan oluşturularak karanlık bir ortamda farklı metotlar eşliğinde resminin çekilmesi olarak anlatabiliriz. Birinci metot, söz konusu nesneye kuvvetlice elektrik vermek ve ondan yayılan radyasyonun karanlıkta normal bir kamerayla fotoğrafını çekmekten ibarettir. İkinci metotsa nesneye birinci metotta olduğu gibi doğrudan değil de nesnenin çok yakınına yerleştirilen voltajlı, farklı bir iki tane metal plakadan geçirilen yüksek gerilimli akımın uygulanması. Bu metotta kamera kullanılmaz. Hassas fotoğraf materyali nesneden doğrudan doğruya görüntü alacak şekilde düzenlenir. Birinci metot daha kapsamlı görüntülerin elde edilmesini mümkün kılar. İkincisi daha düşük güçlü elektrik kullandığı için çok daha fazla ayrıntının görüntülenmesini sağlar. Bu nedenle deneyciler daha çok güvenli buldukları ikinci metoda başvururlar. Başlangıçta bitkilerin veya onların bazı kısımlarının, özellikle de yapraklarının fotoğraflarının çekilmesi için kullanılan bu teknik hakkında pek çok şey yazılmış. Canlılık durumlarına göre çevreye yayılan auranın görülebildiği yaprak fotoğrafları birçok habere dahi konu olmuş. Yapraklar bitkiye bağlıyken koparıldıktan hemen sonra veya epeyce zaman geçtikten sonra fotoğrafları ayrı ayrı çekilmiş ve aurasında çok açık bir değişime sebep vermiş. Yani yaprak kurudukça aurada yavaş yavaş kaybolmuş. Hayalet yaprak etkisi olarak bilinen bu olay medyumların öne sürdükleri iddiaları kanıtlar nitelikteymiş. Çünkü medyumlar uzuvlarından biri kesilmiş kişilerin kesilen bu uzuvlarının yani hayaletlerini gördüklerini iddia ederlermiş. Kirlian kamerayla çekilen fotoğraflar nesne etrafındaki ünlü taç efektini taklit eden görüntülerdir aslında. Bu görüntülerin insanların ya da nesnelerin aurası olduğunu iddia edenler olsa da bu ışık dağılımı havanın yüksek voltaj uygulamasına verdiği tepki olarak nitelendirilmektedir.
Kısaca bu durumun nesnenin enerjisinden çok bulunan havanın yüksek voltaja verdiği durum olarak kabul ediliyor. Kirlian kamerasının insan aurasını fotoğraflamadığını ancak fiziksel bir etki yarattığının ana kanıtı fotoğrafları vakumda çekerken o meşhur taç etkisinin gözükmemesi. Daha başka bir tabirle aura ya da ruh gibi şeyler gözükmüyor. Bu konu hakkında ise 1996 yılında kendilerini bu fotoğraflamanın gerçek olmadığını kanıtlamaya adamış olan James Randi Eğitim Vakfı insan aurasıyla ilgili ilginç bir deney yapmış. Bir televizyon programında insanların auralarını görebildiğini iddia eden bir kadın ile canlı test gerçekleştirmişler. Seyircilerden 10 kişilik bir grup alınmış ve yine yarı saydam olan opak bir ekranın arkasında durmaları istenmiş. Kadına bu insanların aurasını görüp göremeyeceğini sormuşlar ve kadın da tabii ki görebileceğini söylemiş. Ancak deneyin sonucunda kadın %40'lık bir doğruluk payı yakalayabilmiş. Yakın zamanda ise Stanford Üniversitesi'nden bir grup genetikçi hepimizin sahip olduğu ve açığa vurma dedikleri bir tür kişisel bulut olarak bahsettikleri bir aura tanımlamışlar. Ancak bu alanın enerjiden değil kimyasal elementlerden, mikroorganizmalardan veya diğer bileşiklerden oluştuğunu da belirtmişler. Buna uygun araçlarla gözlemlemek veya neyden oluştuğunu belirlemek aslında mümkün gözükmekte. Gittiğimiz her yerde her birimizle birlikte gelen bir tür kişisel atmosfer de denebilir. Bunu uygun araçlarla gözlemlemek ve neyden oluştuğunu belirlemek aslında mümkün gözükmekte. Ayrıca potansiyel sağlık risklerini belirlemek için de değerli bilgiler sağlayabilmekteymiş. Kesin olarak sonunda net bir şey çıkmasa da birçok iddia ve olay mevcut. Peki sizce gördüklerimiz aura ya da ruh mu? Yoksa sadece nesnelerin biyolojik elementleri mi?